Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Neredeyiz arkadaşlar şu anda? Spor salonundayız. Yurdun spor salonuna geldim. Burayı göstereceğim, göstereceğim, göstereceğim dedim. Hiç gösterememiştim. O yüzden videoyu burada başlatmak istedim. Etrafımda insanlar beni izliyor. Gerçekten çok farkına varıyorum beni izlediklerini ama neyse ben konuşmaya devam edeceğim. Bu videoda ne yapacağız arkadaşlar? Yarın benim sabah erkenden uyanıp gidip hastaneden aşı olmam gerekiyor arkadaşlar. İki tane yanlış bilmiyorsam aşı olmam gerekiyor. Ondan sonra burada kaldığım yurdumu uzatacağım. Çünkü yurdumun anlaşma süresi yarın bitiyor. Bir tane arkadaşla anlaştım. Ee, kendisi Mısırlı. Gerçekten çok zeki bir çocuk. Hatta akşam onunla buluşmaya gideceğiz. Belki orayı da çekerim. Onunla birlikte biz dördüncü yurda gitmeye çalışıyoruz ama emin değiliz şu anda. Okul bazı şeyler söylüyor. Diyor şu anda zamanı değil, şu an yapamazsınız falan. Herkes bulunduğu odadan devam edecek falan diyor. Bu arada eski oda arkadaşım Emir'in odası da değişti arkadaşlar. Yani sadece benim odam değişmedi. Her neyse şimdi burada sporumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Sabah da doğrudan aşı olmaya gideceğiz. Bilmiyorum, belki akşam da video çekerim Yusuf'la birlikteyken ama bugün okul bir tane konferans yaptı. Sadece birinci kurslara özel. O konferansa katıldım arkadaşlar. Vallahi kafam allak bullak oldu. Şu anda burada sürem sınırlı olduğu için o yüzden spora başlayacağım. Bu konuları sonra anlatacağım. Neyse başlayalım. Şöyle etrafı göstermek istiyorum. Bunlar benim. Ben bunlarla çalışıyorum. Ee, burada başka arkadaşlar var. Burada koşu bantları var. Bisiklet sürebileceğiniz bir yer var. Normalde videoyu orada çekecektim ama orada bir tane çocuk antrenman yapıyordu. O yüzden orada çekmedim arkadaşlar. Evet, şu vatandaş da ben oluyorum. Size söylediğim bir tane çocuk vardı yani şerefsizin, neyse ağzımı bozmak istemiyorum. Buranın şeyi dediğim, hiç sevmediğim, nefret ettiğim. Bakın şimdi solumdan geçecek. Lütfen bakar mısınız şu çocuğa bir? Nefret ediyorum. Ortada dişi var, avcı gibi ortalıkta dolaşıyor. Aşırı sinirim bozuluyor bu adamı görünce. Bakın kameraya geliyor şu anda. Bu çocuk geldi, kendisi kondu kameramın önüne. Bak ip atlıyor ya, erkek ya, ip atlıyor arkadaşlar, görüyor musunuz ya? Bak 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 bak, iki tane atladı. Bak yine geçiyor, bak bak.
Bak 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 geçtim ya bak. Ne yapacaksın, hadi yap bakayım. Abo. Nasıl güçlü ya bak. Bak görüyor musun? Güç abidesi vallahi billahi. Sporumu bitirmiş bulunmaktayım. Şimdi odama doğru geçiyorum. Gerçekten bayağı yoruldum. İlk başta video çekiyordum. Video çekmek için böyle spor yaptım. Ondan sonra videoyu bıraktım. Gerçek antrenmanlara başladım. Kollarım şu an çok yoruldu. Kolum kalkmıyor. Şimdi yurduma geçiyorum. Planlarıma göre yarın sabah erken saatlerde arkadaşlar aşı olmaya gideceğim. Allah'ım kız ne yapıyor burada, bakar mısınız? Pencerede. Neyse. Etraf çok güzel. Şu yeşilliği gerçekten çok seviyorum. Neyse yine çok saçmalamaya başladım arkadaşlar. Yakında okul açılıyor.
ТикТок у него этот.
Да, покажи.
Мама, снимай на видео, минута славы.
Она очень скользкая.
Мокрое.
Мокрая, да.
Пожалуйста, don't die.
Я со Спанч... О, со Спанч Бобом. О, я не снял.
Dude.
Еще раз.
<laughs> Покажи еще раз, покажи еще раз.
Все, спасибо. Красава. You just want to die.
You don't wanna die?
<laughs> I don't wanna die, I wanna live.
You want to live?
Ульяна, с днем рождения! Ну и пиздец синхронно, конечно, получилось.
Вчера в воздухе крутанулся, блядь.
Да тебе надо было, знаешь, у меня мечта с детства.
Я уже, у меня уже нормально лечу.
Это нормально на самом деле.
Он просто, он был мой кумир. Он нахуй, он семь лет там а,
Он ничего не пил, да?
Нет.
занимался, да.
Правда? Его обычный характер.
Да. Ну, я не знаю, наверное. Мы их первый раз увидели.
Вот его не видно.
Да, мы, мы их не видели.
Да.
Э, это мой...
Evet arkadaşlar, bugün çok garip bir şey yaşadık. Değişik insanlarla tanıştık ama gerçekten güzel insanlardı. Birbirimizin telegramını falan aldık. Çocuk spora gidiyordu. İleride dedi birlikte dedi spora gidelim dedi. Baya baya konuştuk. Şa- saat şu an gecenin bir buçuğu. Donuyorum. Kısa kolluyla çıkmıştım arkadaşlar. İçeri geçiyorum. Oo, başka zaman. Ama gerçekten güzel vakit geçirdik. Yaklaşık üç saattir dört saattir falan dışarıdayım. üç saattir konuşuyoruz yani arkadaşlar. Bir de yoruldum. Yarın yapmam gereken çok fazla iş var. O yüzden erken uyumam gerekiyor. Sizlere iyi geceler diliyorum. Oğlum nasıl sallandık lan değil mi? Bowling'e mi gittiniz kardeşim? Bana neden hiç haber vermiyorsunuz ya?
Oğlum ani oldu ha.
Çok şok oldum bir tane duruma. Dışarı çıkınca bunu anlatacağım size. Şimdi hastaneye gelmiş bulunmaktayım. Röntgen için bekliyorum. Çok garip olaylar. Güvenç aradım. Здравствуйте. İçeride biri varmış, onun işlemi bitmiş, şimdi içeri ben gir ben gireceğim. Anlatacağım, çok garip olaylar yaşadım. Gerçekten asla beklemeyeceğim olaylar yaşadım. Arkadaşlar şimdi hastaneden çıktık. Şöyle kan verdim, kolumu göstereyim. Hala başka bir hastaneye gitmemiz gerekiyor. O yüzden bir tık acelemiz olduğu için çok fazla konuşamıyorum ama hepsini anlatacağım.
Kanka video açık değil. İnşallah hepsini çekmişimdir.
Arkadaşlar hastaneye geldik. Bu arkadaşlar kan falan filan verdi.
Evet, ben kan verdim arkadaşlar.
İşte yurt içindir cart curt. Gelince öğrenirsiniz.
Evet, gelirseniz öğrenirsiniz. Burada bir arkadaşım var, sizinle konuşmak istiyor arkadaşlar. Dedi ki ben dedi konuşmak istiyorum dedi. Beni video çeker, <laughs> çeker misin dedi. Ama biraz utanıyor. Gel hadi bir şeyler söyle. Neden?
Alerjim var kamera.
Tepkisiz adam.
Alerjin mi var?
Tepkisiz adam.
İsmail Bey, siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ne konuda?
Siz çok yakışıklısınız. Bu yakışıklılığı kimden aldınız böyle?
Tanrı vergisi ya. Ya.
Allah vergisi ha. <laughs>
Buğra'nın istediği yurt bura abi.
Nere?
Burada bir yerde.
Karşıda sekizinci yurt istiyor.
Oğlum yurt okula uzakta ne kadar?
Yakın.
Allah.
on beşinci yurt mu ne var burada arkadaşlar, tamam mı?
Dibinde lan.
Bayağı kötü.
on beşinci yurt mu?
on beşte herhalde.
Kanka beşten altı, yedi, sekiz, dokuz değil mi şehirdeki?
Hayır, burada beşinci yurt ve sekizinci yurt var.
on beşte on beş.
Ha, beşte sekiz var.
Bu Buğra'nın istediği on
Aynen.
Ee, bizim
beş.
Buğra'nın istediği sekiz.
oradaki beşte buradaki beş farklı değil mi?
Farklı farklı.
Buğra'nın istediği sekiz mi?
Bizim oradaki N V K beş. Buradaki orijinal beş. Buraya L F ya. Geçemediler işte. Bak şu sağ tarafta sekizinci yurt. Buğra'nın istediği yurt orası.
Şu anda aşı olacağım yere gelmiş bulunmaktayım. Biraz önce kan verdim, idrar testi verdim. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi aşı olmaya geldim. Sıra bekliyorum. Çok fazla insan var, bayağı kalabalık. Eğer buraya siz ilk defa geliyorsanız eğer sizin de aşı olmanız gerekiyor. Buradan çıkınca da yurt sözleşmemi yeniletmeye gideceğim. Çok fazla insan var. Güvenlik de orada. Ben buradan kaçayım arkadaşlar. Burada çok konuşulmuyor çünkü. Evet, şu anda Şu anda okula gelmiş bulunmaktayız. Çok fazla sıra var. Sanırım dört beş saat kadar buradayız.
Oha.
Arkadaşlar şu an hala bekliyorum. Yaklaşık olarak bir saattir, iki saattir buradayız. Çok fazla sıra var. İçeri evraklarımı verdim. Burada güvenlik bir tane kadın var. Ben video çekiyorum. Burada ışık falan açtım. Bana diyor ki ışık yapamazsın diyor. Yasak diyor. Dedim nerede yasak? Bana göster, bu nerede yazılı bir kural? Kadın şu anda başımda bekliyor. Bana dedi ki video çekemezsin, yasak. Ben dedim ki neden yasak olsun? Gel kardeşim anlat konuyu. Lütfen sen anlatır mısın?
Bu arkadaş gitti racon kesti, yaşlı teyzeye bağırdı falan. Saygısız herif falan.
Kanka <laughs> haklı değil miyim? Gözünü seveyim.
Haklı bu arada yani, böyle saçmalık var mı?
Kendimin videosunu çekiyorum, tamam mı? Kadın bana diyor ki tilt olmuş buradaki insanlara. Video çekemezsin, yasak.
Evet. Gerizekalı gelmiş bir de bağırıyor kadın.
Ben ne dedim kanka kadına? Kötü bir şey demedim ama.
Güzelce konuşuyoruz, kadın bize bağırıyor falan. Neyse hadi teyze diyelim, bir şey olmaz. Ama teyzem biz burada kaç saattir bekliyoruz. Bir de gelmiş diyor ki konuşmayın. Ne yapalım, tıp mı yani, bir işte tıp mı diyelim, dört beş saat konuşmayalım mı yani, böyle bir şey var mı? Tabii ki konuşalım.
Evet, garip garip kurallar var arkadaşlar. Video çekmek istedim, kadın dedi ki yasak. Ben de dedim nerede yazılı göster bana dedim. Göstereceğim dedi içeride dedi.
Ya yani orada bir şey oldu, kekeledi yani.
Ha, içeride göstereceğim dedi.
Люди, пожалуйста, спокойно разговаривайте, по полголоса, пожалуйста, а? Вы прямо громко говорите. Даже не слышно.
Duyuyorsunuz değil mi?
Ошибку сделать из-за вас.
Sonra beni burada bir tane adam vardı. Adama şikayet etti. Dedi video çekiyor dedi. Ve adam da yanımdaydı. Kimi çekiyor dedi. Dedim kendimi çekiyorum. O zaman hiç sıkıntı yok dedi. Kadın orada tırt oldu arkadaşlar.
Önüme gelen durdurdu beni, bir şey sordu. Tanıdım, tanımadım, herkese yardım ettim. Şey gibiyim böyle. Geliyor birileri bana soruyor, sanki burada kendim çalışan gibi hissettim. Şuraya gideceksin. Şuradan alman gerekiyor. Aa senin şunun varmış, şuraya gideceksin. on kişiye yardım ettim yemin ediyorum neredeyse. Şimdi tüm işlerimi hallettim. Dagavorumu da aldım. Yemek yemeye gidiyorum. Oradan da yurda geçeceğim. Sonunda yurtta size daha detaylı olanları anlatacağım arkadaşlar. Şu anda eve gelmiş bulunmaktayım. Evet, bugün ne yaptım biraz onlardan bahsedeceğim. Sesim hasta gibi çıkıyor çünkü hasta gibi hissediyorum kendimi. Arkadaşlar o kadar çok yorulmuşum ki odaya gelir gelmez direkt aha şurada uyuyakaldım. Kan da verdim, şekerim düştü. Koluma şöyle bir bakın, bilmiyorum önceden belliydi. Şu an hala belli de kamerada belli olmayabilir. Size bugün yaşadığım olayları kısaca anlatmak istiyorum. Çünkü yolda şöyle oldu. Zaten anlatmaya başlıyorum. Oradan anlarsınız. Normalde ben tek başıma gitmek istiyordum. Ama dün e, Emir'le biz buluştuk. Emir dedi yarın dedi ben de, de okula gideceğim dedi. İşte hastaneye gideceğim. Onun da yaptırması gereken bir şey vardı. O testlerin olmuştu. Sonuçlarını da almıştı da küçük bir çok küçük bir parça kağıt alması gerekiyordu. Onu unutmuş. Onun için tekrar gideceğini söyledi. Hadi dedim ben de haberleşelim o zaman, birlikte gidelim. Arkadaşlar sabah bir şey yaptım, uyandım. Emir beni aramış, mesaj atmış. İşte seni bekliyoruz aşağıda. Tüm herkes birlikte gidiyoruz. O yüzden çok fazla video çekemedim. İnsanlar rahatsız olmasın diye çok fazla video çekemedim. Orada da çok fazla konuşamadım. Şu an bir kısa bir özetini geçeceğim o yüzden. Orada konuştuğum alanları koymuşumdur. Bazı yerlerde konuştum da hepsini koyacağımı düşünmüyorum. Arkadaşlar sabah uyandım saat sekiz buçuk hastaneye gitmek için. E, normalde otobüsle gidecektim işte. Dediğim gibi Emir'in aradığını gördüm. Emir'le birlikte tüm işte biz Türk topluluğu olarak topuştuk. İki taksi birlikte gittik. Biri üniversiteye gitti, biri hastaneye gitti. Ben kan testi verdim arkadaşlar. Kan verdim. Kan testi ne ya? Kan verdim. İdrar testi verdim ve röntgen filmi çektirdim. Bunlar gerekli belgeler. Bunlar normalde vize almanız için gerekli. Şu an benim elimde evraklarım var. dört aylık daha geçerli bu kan testinin sonuçları. Ama bize bildirim geldi işte. Dediler üç ay kala yapmak zorundasınız falan filan. O yüzden şu anda bunları yaptık. Herkes bunları yapıyor. Yaşadığım birkaç güzel birkaç da kötü bir olay var. Onları size anlatmak istiyorum. İçeri girdim. Para ilk başta para ödenilen yere giriyorsunuz. Oradan fişiniz size kağıt falan veriyor. Onlar işte gitmeniz gereken yerlere götürüyorsunuz. Onları dolduruyorlar. Ya Allah'ım, ben pasaportumu okula verdiğim için şöyle şimdi ilk başta girdiğim odayı anlatmak istiyorum. Odaya girmek isterken işte Magupriti dedim adama. İçeri girebilir miyim dedim. Adam bana kaniyişine kaniyişine dedi. Arkadaşlar bu mümkün değil duyamayacağınız. Kesinlikle kesinlikle buyur içeri gel dedi adam bana. Ya ben şoklara girdim orada. Ya dedim nasıl dedim. Böyle olamaz dedim. Çünkü çok iyimser davrandım. Her neyse içeri girdim. Soru sormaya falan başladı işte. Pasaportunu verir misin? Dedim pasaportumu ben okula verdim dedim. Elimde P D F olarak belgeleri var. Okulun bana verdiği. Olur mu dedim. Adam olur dedi. Onları ver dedi. Bana soru sormaya başladı. Ben adama soru sormaya başladım. Adam çok iyi. Adamın yaşları bir yetmiş küsür falan. altmış yetmiş arası bir şey. Yanında da bir tane kadın çalışıyor. Kadın da yaşlı, adam da yaşlı. İşte ikisi birlikte çalışıyor.
O ona paslıyor, o ona paslıyor. Takım şeklinde çalışıyorlar. O ona bir şey soruyor, ona bir şey soruyor. Ya her neyse işte nerelisin falan dedi. Tahmin et dedi. Tahmin etti dedim. Ben Türkiye'liyim. Türkiye'de gittiği şeyleri falan söyledi. Sonra dedi biz dedi Dubai'ye gittik dedi birlikte. Onu deyince dedim bir dakika siz evli misiniz? Evet evliyiz dedi. Ben dedim şimdi sizin neden mutlu olduğunuzu anladım dedim. Her neyse oradan böyle bir e, şey aldık. Yani adam beni o kadar sevdi ki eksik bir belgem olsaydı şey diyecekti. Sen geç ben halledeceğim falan diyecekti yani. Oradan işlerimizi hallettik. Parayı ödedim. Parayı öderken adam bana diyor ki lira lira lira. Ya anlamadım lan ne diyor bu diyorum. Böyle değişik bir şekilde söylüyor. Ya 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 falan bir şeyler yapıyor. Sonra dedim herhalde lira demeye çalışıyor. Orada bir gülüştük. Sonra oradan çıktım arkadaşlar. İdrar testi vermem gerekiyordu. Allah'ım tuvaletim yoktu. Dedim nasıl yapacağım ben bunu? Sırada bekleye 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 tuvaletim de geldi arkadaşlar. İdrar testi verdik. Oradaki kadın sorun çıkarttı zaten. Orayı hiç bahsetmiyorum. Benim orijinal dosyalarıma geldi zımba bastı. Ya onu kopya olarak düşünmüş sözüm ona. Hani normalde kopya geliyor. Pasaportu oraya veriyorsunuz ya, kopyasını oradan falan çıkartıyorlar. Kadın onu kopya sanmış. Benim orijinal bas şeyime, pasaportuma şey basmış. Yani sonra ben herhalde bu bende kalacak olarak düşündüm. Sıkıntı olmaz, ben bunu çıkartır kullanırım dedim. Lan kan vermeye gittim. Kadın diyor ki bu bizde kalacak, benim dosyamı alıyor. Ya diyorum o benim içinde orijinal dosyam var. Aa öyle mi olmuş falan filan. Tamam ben şimdi senin kanı, kanını alayım, sen git fotokopisini çıkar geri bana getir falan filan oldu. O işleri hallettim. Neyse oradan çıktık. Sonra arkadaşlar aşı olmak için oradan başka bir hastaneye gittik. Aşı kartını almaya da sabah buradan şey gittim. Aşı kartı denen bir şey var. Şimdi elimde olsaydı gösterirdim. Küçük bir şey, komendanttan alıyorsunuz işte. Yurtta kalabilmeniz için işte göz filmi falan çektiriyorsunuz. Onu da bu arada ilk hastanede çektirdim. Göz filmi çektiriyorsunuz. Aşı falan yaptırıyorsunuz. İşte her şeyinizin tam olduğuna dair belgeli bir şey. Her neyse gittim kadının yanına oradaki. Sıra bekledim orada. Bakın o sıra olayını da anlatacağım. Oraya biz arkadaşlarımla gitmiştik. Onların yapacağı bir şey yoktu. Sadece bir tanesinin vardı. O aşı oldu. Diğer ikisi de üniversiteye gitti bu sırada. Tek ben kaldım. Ben sırada bekliyorum. Ve orada sırada beklerken de YouTube için video çekiyorum. Yani kendimi çekiyordum. Sırada kimin olup olmadığı belli. Benim elimde böyle bir şey var. Sonra ben orada bekliyorum. Arada işte şey muhabbeti geçti. Kim kimden sonra kim geçecek falan. Adam benim önüme durdu. Dedim yalnız ondan sonra ben vardım dedim. Oradan arkadan bir tane kadın hemen atladı. Dedi yok dedi, ben o adamdan sonra ben varım, benden sonra sen varsın dedi. Dedim öyle bir şey yok. Ben buraya dedim sizden daha önce geldim dedim. Nasıl öyle oluyor dedim. Kadın dedi ki sonra, kadınla şey yapıyoruz. Kadın kırk elli yaşlarında bir şey. Şurada bir gözlüğü var, şurada bir gözlüğü var. Değişik bir tip kadındı yani. Kadın da kendisi için değil kızı için orada. otuz dakikadır ben burada bekliyorum sıramı dedim. Siz benden önce de gelmediniz, bunu biliyorum dedim. Kadın kızına diyor ki o adam çıktıktan sonra hemen içeri gir, içeri gir diyor. Kadın çok çirkefleşmeye başladı. Kızı da annesine diyor ki anne diyor tamam sakin ol diyor. Tamam geçsin bir şey olmaz diyor. Ben şey yaptım. Sonra videoyu gösterdim. Dedim bakın ben burada video çekiyorum. Ta- burada videonun çekiliş tarihi bu. Siz burada neredesiniz? Sırada nerede bekliyorsunuz? Bana gösterir misiniz dedim. Kadın hiçbir şey diyemedi. Etrafımızdaki insanlar da bizi izliyor. Kalabalık bir yer zaten. Vallahi ben herkesle polemiğe girmekten, herkesle bir şey tartışması yapmaktan artık yoruldum. Gerçekten İşimi çok zorlaştırıyorlar. Bu tür şeylerle artık takılmak istemiyorum. Olan olayları anlatıyorum şu an. Sonra ben herkesin önüne geçtim. Orada duruyorum, bekliyorum. Sıramı kaptırmam. Normalde hiçbir şekilde alamazlar benden. Bir arkama baktım. Kadın sonra kızına tekrardan söyledi. Şuraya biraz dönsem mi? Kadın kızına tekrardan söyledi. O adam çıktıktan hemen sonra sen gir dedi. Şöyle durdum, <laughs> döndüm. Kadına bir baktım. Ya bu kadar istiyor. Ya maksimum beş dakika duracaksın içeride. beş dakika sonra gireceksin. Bu kadar muhabbet ne, bu kadar şey ne yani? Kendini neden yıpratıyorsun? Şöyle baktım ya, geç dedim, geç dedim. Sonra <laughs> kadın oradan yüzsüz yüzsüz teşekkür etti bana. Sanki şeyini de kendisi yapıyor. Kızının şeyi için gelmiş oraya. Sonra ben etrafta dolaşıyorum. Baktım kadın değişik bir kadın. Kızına sordum. Gittim kızının yanına. Kız da on sekiz on dokuz yaşlarında bir kız. Dedim ne okuyorsun dedim. Urfa'da mı okuyorsun falan dedim. Tanışmaya çalıştım. Evet dedi. Urfa'da okuyorum dedi. Dedi ne okuyorsun? Dedim ne okuyorsun? Dedi psikolog okuyorum. Psikologluk okuyorum. Seni tebrik ediyorum dedim. Çok güzel bir meslek seçmişsin. Umarım başarılı olursun dedim. Öyle bir gülüştük. Sonra bana sordu ne okuyorsun dedim. Ben de program yazılım mühendisliği okuyorum dedim. Sonra oradan hemen bir ayrıldım. İki adım ileri. Kadın eğildi şöyle kızına doğru, dedi ki ne okuyormuş ne okuyormuş dedi. Ben de bunu duydum. Orada gülmekten yarılacağım ama. Sonra gittim ben kadının yanına. Kadın eğilerek şey yapmıştı. Ben de eğilerek gittim şöyle. Dedim ben mühendislik okuyorum, yazılım mühendisliği dedim. Neyse ortam öyle bir yumuşama oldu. Sonra içeri girdik. Kadın benden daha önce aşı olup olmadığımı sordu. Dedim aşı oldum dedim. Göster dedi aşı belgeni dedi. Aramaya çalıştım çünkü arkadaşlar çantamda böyle benim her zaman gezdirdiğim tüm belgelerimin olduğu şöyle bir dosya var. Açtım onu şöyle. Arıyorum oradan. Kadın biliyor yani aşı vurundum falan. Dedim videosu falan da var yani. Aşı çekinirken video oldum, istersen onu atayım. Kadın dedi yok dedi, gerek yok dedi. Tamam dedi. Ben oradan içeri gidiyorum aşı koltuğuna. Daha önce aşı olduğum için biliyorum. Tam içeri gidiyordum. Tamam dedi, gerek yok dedi. Sana aşı yapmayacağım dedi. Kağıda mührü bastı. Git buradan dedi. <laughs> Ama benim tüm arkadaşlarıma ikinci seferde aşı yaptılar. Yani böyle bir şey oldu. Aşı yapmadım. Direkt bana kartımı zaten almak istediğim şey oydu. Kartıma benim ihtiyacım olan şeyi bastı. Oradan da çıktım gittim. Sonra üniversiteye gittim. Orayı falan koymuşumdur zaten. Üniversitede çok fazla sıra vardı. Şu an benim yurt sözleşmemin son günüydü. Yeni yurt sözleşmesi yaptım. Bir aylık daha yaptırdım. Bu bir ay içerisinde arkadaşlar ben başka bir yurtta zaten taşınacağım. Orası sıkıntı değil. Orası şu an çok uzatmak istemiyorum. on bir dakikadır zaten konuşuyorum. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Orada ya o kadar çok bekledik ki iki küsür saat bekledik. Kan vermişim, açım, sabah bir şey yemedim. Çok yoruldum. Ayakta bekliyoruz. Bir tane kadın var orada arkadaşlar. Allah sizi inandırsın. Nefret edersiniz. Yani nefret ettiğim şu Rusya'da iki kişi var. Bir tanesi oradaki güvenlik, bir tanesi spor salonundaki o çocuk. Onun dışındakiler okey. Yani katlanabilir de bunlar katlanamaz. Ya oraya bir şey koymuşlar, tamam mı? Böyle line koymuşlar, çekmişler.
Ya buradan şu tarafa geçemiyorsun. Ama line şu kadar, yani şu kadar bir şey, şu kadar. Yürünecek yer şu kadar. Yani herkesi şuraya doluşturmuşlar. Arka on yirmi metre sıra. Ya orada bekliyoruz biz, sessiz sakince konuşuyoruz. Kadın her iki dakikada bir böyle borazan gibi sessiz olun, sessiz olun diyor. Herkese kızıyor. Kadın böyle Thanos gibi. Ya dalga geçmek için gerçekten söylemiyorum da kadın yüz yaşına gelmiş neredeyse. Ölecek yani. Kendi kendine söylenip duruyor. Orada bir tane kabineti var. Çok ses yapıyorsunuz, başım ağrıyor falan diyor ya. Hiç kimse hiçbir sorun çıkartmıyor. Sadece orada durup konuşuyorlar. Okey, biraz yüksek sesle konuşuyor olabilirler ama kabinetine git, kapı kapalı zaten. Hiçbir ses duyamazsın orada. Kabinetine gidiyor. Oradan kadın dikkatlice ben izledim. Bakıyor bize böyle, orada söyleniyor. Küfür ediyor içeride, ya siz nasıl böyle yaparsınız falan filan. Söyleniyor yani. Kendi kendini yok ediyor arkadaşlar. Kadının hayatı o olmuş yani. on metrekarelik, on beş metrekarelik orada bir şey var. yirmi beş metrekarelik. Kadının kontrol edebildiği tek alan orası. Gerçekten sinirim çok bozdu. Neden sinirim bozdu onu da söyleyeceğim. Normalde bu kadar tilt olmazdım. Ben açtım kameramı, tripodu kurdum. Yani oturdum yere artık video çekeceğim kendimi. Kadın orada yürüyor. Yani bir şeylik yapacak ya. Videoya başladım. Bana diyor ki video çekmek yasak. Dedim yasak değil dedim. Nerede yazıyor dedim kadına. Çünkü sert konuşmaya başladım artık. Çünkü böyle insanlarla bu şekilde konuşmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa üstünüze gelecek, sizi haksızmış gibi şey yapacak. Lanse edecek ve sizi bastıracak. Siz de onun altında ezileceksiniz. Sizden bunu istiyor. O yüzden ben sert giriştim. Dedim nerede yasak dedim. Herkes bizi dinliyor. Artık tartışıyoruz. Bu sefer başka bir tartışma, başka bir yerde, başka bir kişiyle. Ortak şahıs kim? Ben. Her neyse dedim bu yasak falan değil. Nerede yasak dedim. Dedi yasak dedi. Nerede yazıyor dedim. Yazıyor dedi. Yazıyorsa göster dedim direkt. Kadın orada tekledi arkadaşlar. Ağzına laflar tıkıldı. Hiç konuşamadı. Sonra ben videoya devam ettim falan filan. Bir dakika sonra oradan bir tane adam geldi. Yönetici bir adam. Kadın beni şikayet ediyor. Video çekiyor diyor. Adam orada kavo dedi. Kimi dedi, tamam mı? Oradan ben dedim ki kendimi çekiyorum. O zaman sıkıntı yok dedi. Kadının yüzüne bile bakmadı. Artık biliyorlar arkadaşlar kimin ne tür şey yaptığını biliyorlar. Kadının yüzüne bile bakmadı. Kendimi çekiyorum orada zaten. Hiçbir sıkıntı yok dedi. Kendimi çekmeye devam ettim. Kadının gözünün içine baka baka kendimi çekmeye devam ettim. Her neyse böyle bir olay yaşadık. Oradan işte yeni daga vurma aldım. Buraya geldim. Komendantın kapısını çaldım. Dedi kapatıyoruz. Saat dörttü. Çünkü cuma günü saat dörde kadar çalışıyorlar. Dedim şöyle bir yaptım. Şöyle yaptım. Beni alır mısın lütfen dedim. Bak uğraştırma zaten yorgunum dedim. Beni aldı. İşte imza atmam gereken birkaç bir şey vardı. Tüm her şeyimi verdim. Eksik bir şeyimin olup olmadığını sordum. Tüm her şeyimi şu anda hallettim. Ve şu an çok uzun zamandır konuşuyorum arkadaşlar. Yarın bir tane şeye gidiyorum. Trip var arkadaşlar. Gezi var. Gezi düzenleniyor. bin yedi yüz ruble ödedim. Ee, daha önce biz burada bir doğa yürüyüşüne gitmiştik. Kışın aynı kişiler yapıyor bunu. Ruslar yapıyor. Organize eden kişiler yani. iki üç tane Kişi var. Onlarla birlikte sabah sekiz buçukta yarın tren istasyonuna gidiyorum. Orada Ruslar da olacak, yabancı öğrenciler de olacak. Hep birlikte trenle buradan başka bir şehire gideceğiz herhalde. Tam bilmiyorum çünkü çok ani gelişti. Videoyu gerçekten çok uzun tutmak istemiyorum. O yüzden çok fazla konuşmayacağım. Böyle bir seyahat olacak. Seyahatin şeyini o videoda görürsünüz. Ona zaten direkt ayrı bir video yapacağım. Orada konuşacağım yani. Bugün söylemek istediklerim bu kadar. Yarın YouTube'a video paylaşmam gerekiyor. sekiz buçukta da sabah benim tren istasyonunda olmam gerekiyor. Ve Instagram ve TikTok'ta da video paylaşmam gerekiyor. O yüzden şimdi yapacağım çok iş var. Önce bu videoyu çekmekti. Bu videoyu çekiyorum çünkü bunu bitirmeden başka bir video başlamak istemiyorum. Bunu çektim. Buraya tik attık. Bundan sonra bir tane video montajlayacağım. Sabaha kadar yarın paylaşacağım videoyu montajlayıp YouTube'a yükleyeceğim. Sabah çünkü iş olmasın diye. Ayrıca sabah Instagram ve TikTok'ta paylaşacağım videoları da şu an çekip hazırlamam gerekiyor. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Aklınızda sorular varsa bana yazmaktan çekinmeyin. Evet, yaklaşık arkadaşlar sekiz dokuz gün sonra okulum başlıyor. Gerçekten artık çok mutluyum. Şu okula bir gitmek istiyorum. Şu derslere artık bir başlamak istiyorum. Top track gibi bir konular falan da var. Dediğim gibi sonra anlatacağım. Bu videoda bunlar olsun. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.